Merhaba arkadaşlar. Önceki dersimizde döngüler konusuna başlamış ve while döngüsünü işlemiştik. Bu dersimizde de for döngüsünü işleyeceğiz. İki işlemin temelinde, yani for döngüsüyle while döngüsünün temelinde bir fark yok. İkisi de belirli işleri tekrar tekrar yaptırmamızı sağlıyor. Bunun sayısını belirleyebiliyoruz ya da sonsuza dek yaptırabiliyoruz. Ama istediğimiz işlemi istediğimiz kere tekrarlamayı döngüler sayesinde yapıyoruz. Bugünkü işleyeceğimiz döngümüz for döngüsü. Şimdi for döngüsünü kullanırken for'un yanına bir değer tanımlıyoruz. Bu sefer tanımlamayı yukarıda değil hemen içinde yapabiliyoruz. Mesela sayaç diyeyim. Sonra bunu kaç kez tekrarlamasını istiyorsam eğer in yazıp ister sayı ister belirli bir değişken ya da metin ifadesinin içinde tekrarlanmasını isteyebilirim. İlk önce metin ifadesiyle bakalım. Mesela sayaç in Sabri dersem eğer ben, sayacımın ilk değeri buradaki S olur, sonra A olur, sonra B olur. Bu ne demek? Sayaç değerim bu in dediğimiz, yani içinde dediğimiz kısmın değerlerini tek tek alıyor olacak. Hemen kontrol edelim. İlk turumda benim sayaç değerim S olmuştu. Ben bu S'yi yazdır dedim. Sonra ikinci tura geçti. A oldu ve A'yı yazdır dedim. B oldu, B'yi yazdır dedim. R oldu, I oldu diye hepsini yazdır dedim. Ve bunları alt alta yazma işlemini yapıyor olacak. Deneyelim. Kaydetmesini istedim. Hemen masaüstümüzü seçelim şuradan. Ve buraya for döngüsü yazalım. Şimdi çalıştırdığı zaman Sabri'yi alt alta yazdırmış oldu. Bunu nasıl yaptı? Sayaç değerim ilk önce S, sonra A, sonra B, sonra R, sonra I oldu. Ve alt alta bu işlemleri yazdırdı. Şimdi mesela bu illa sayacı yazdırmak zorunda mıyım? Yani buradaki değerim 5 elemanlı. Ben bu işlemi 5 kez tekrar etmiş olacağım. Burada istediğim işlemi yaptırabilirim. Mesela şöyle diyelim. Global Sınıf Bilim Merkezi yazsın. Çalıştırıyorum. Ve 5 defa Global Sınıf Bilim Merkezi'ni yazdı. Sayaç değerim şu an ne olduğu önemli değil. Çünkü kullanmıyorum. Sadece kaç kere kullandığım önemli. Buradaki ifadem kaç haneli? 5 haneli. O yüzden 5 kere bu işlemi yaptırıyor olacak. Aynı şekilde peki bunu Sabri değil de ya da 1000 haneli 1000 kere tekrar eden bir şey yazdırmak için benim buraya 1000 haneli bir değer mi yazmam lazım? Hayır. Bunun için de kolay yöntemimiz şu. I in range diyoruz ve buraya 1000'e kadar tekrarla diyoruz.
Bunu 100 yapalım. 1000 çok fazla olacaktır. 100'e kadar tekrarla. Yani sayaç değerim ilk önce 0 olsun. Sonra bu işlemi yapsın. Sonra gelsin tekrardan başa 2, 1 olsun. Sonra yapsın. Tekrar başa gelsin 2 olsun, 3 olsun, 4 olsun diye devam edip 100 olana kadar, hatta 99 olana kadar, 100'e kadar git diyoruz çünkü burada. 99 olana kadar tekrarla diyorum. Çalıştıralım. Bu işlemi 100 kere yaptıracak. Aynı şekilde mesela ben bunu başlattığım değeri de yazdırabilirim. Yani şöyle ki hemen şurada gösterelim bunu bu arada. Sayaç diyelim ki birden başlayıp, daha doğrusu sıfırdan başlayıp 99'a kadar gittiğinde görelim. 99'u da aldı ve bitirdi. Şimdi bunu istediğim sayıdan başlatabilirim. Yani illa sıfırdan başlayıp 100'e kadar gitmeme gerek yok. Başlatmak istediğim sayıyı ilk önce yazıyorum. İşte 50'den başlasın, 100'e kadar gitsin diyebilirim. Bu durumda 50 dahil başlayacak ve 99'a kadar yine gidecek. Aynı şekilde mesela bunu beşer beşer arttır da diyebilirim ben. Yani 50, 55, 60, 65, 70, 95'e kadar git diyebilirim. 100 olana kadar, 100'den bir önceki değerim neyse orada bitirecek olarak ifade edebilirim. Virgül koyuyorum, artış miktarını yazıyorum. Yani şöyle başlangıç değeri, bitiş değeri ve artış miktarını yazıyorum. Çalıştırdığım zaman bütün işlemleri yapmış oldu. 50, 55, 60, 65, 70 diye devam edip 95'e kadar yazdırmış oldu. Bunu while döngüsüyle de yapabilirdik ama while'da üstte sayaç tanımlamamız lazımdı. İçinde tekrardan sayacın miktarını ayarlamamız lazımdı gibi ifadeler kullanabilirdik. Bazı durumlarda dediğim gibi while döngüsü daha yararlı, daha kullanışlı olacakken bazı durumlarda for döngüsü daha kullanışlı olabiliyor. Yani örneğin buradaki şu artış miktarını değiştirme konusunda bence for döngüsü daha basit kullanımlı olabiliyor. O yüzden ben bunu kullanıyorum. Şimdi bir tane örnek yapalım. Mesela diyelim ki yine kullanıcı adı şifre örneğini yapalım ama bu sefer kaç hakkımız kaldığını da göstersin. Hemen başlıyorum. Kullanıcı adı diyelim buraya. Eşittir. İlk başta tanımlayalım. Sabri ve şifre eşittir 1 2 3 olsun. For i in range diyorum. Kaç kere sormasını istiyorsam mesela 8 kere sorsun ya da 5 kere sorsun diyelim. Ama bunu 5'ten başlatıp 0'a kadar git ve eksi 1 eksi 1 azalt diyeceğim. Çünkü bana kalan giriş hakkımı da söylemesini istiyorum. Hemen şuraya gelelim. Mesela kullanıcı yazalım. Kullanıcı eşittir input Kullanıcı adını giriniz diyelim. Kullanıcı adınızı giriniz. Şurada parola eşittir input, şifrenizi giriniz diyelim. Sonra kontrol ediyorum. If kullanıcı eşit mi kullanıcı adine ve şifre eşit mi parolaya diyebilirim. İse print başarılı giriş ve burada döngüyü bitirmem lazım. Break diyorum. Sonra değilse else ne diyeceğiz? Print hatalı değer girdiniz. Kalan giriş hakkınız iki nokta üst üste. Şurada virgülle ne yazdıracağım? I yazdıracağım. I değerim ilk başta 5'ti. Sonra bunu yaptıktan sonra aşağıya doğru inmeye devam edecek. Nereye kadar? 0'a kadar devam edecek. 0 olana kadar devam edecek. Çalıştıralım ve bakalım. Kullanıcı adını giriniz. Mesela yanlış girelim. Enes 123. Hatalı değer girdiniz. Kalan giriş hakkınız hala 5. Çünkü ilk başta 5 iken biz döngüyü bitirmedik. Bu durumda ne yapmamız lazım? Bunu 4'ten başlatmamız lazım. Hemen şunu 4 olarak değiştirelim. Bunu 5 kere sormayacak bu durumda. 4 kere soracak. Enes, Enes dedim. Şuraya düzgün yazalım. Enes dedim. 4 kaldı. Enes, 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 Enes. 3 kere girdim şu ana kadar. 2 kaldı dedi. 4 kere girdim ve bitirdi. 4 kere sormuş oldu bu durumda. O zaman ne yapmam lazım? 0, 0'a kadar dediğim için ben bunu hemen başına eksi 1 yazabilirim bunu. Yani 5 kere yaptırmak için 4'ten eksi 1'e kadar deyip kalan kullanım hakkını 0'ı da orada gösterebilirim. 4 kaldı, 3 kaldı, 2 kaldı, 1 kaldı ve yine sordu, 0 kaldı diyebiliriz. For döngüsünün de kullanımı bu şekilde. Bu örnek diğer while döngüsüyle aynı olsun. Hangisinin kullanımı sizin için daha rahatsa onu kullanın diye yaptım. Bugünkü dersimizde bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.